Yönetmenlerimiz Emre Alev, Batıkan Kay. Onların birkaç görüşlerini alalım hemen çok seriden. Buyurun.
Bak bugün hiçbir yere kaybolmayın. Gözümün önünden. <laughs> Fatih Terim. Otururken bir yerde görünüyor. Hepiniz ayakta görünüyor.
Abi. Şimdi hiç sevmediğim bir arkadaşım yanına geldi. Kamera arkanı çekiyoruz da. Öyle bir selam verelim dedik. Senin ya sonuçta.
Maho ne kadar yakışıklı olmuşsun da.
Teşekkür ediyorum.
Çıtır.
Bunu dikkatli çek bak. Bir şeyler araklamasın karavandan.
Onun için geldi zaten.
Şöyle abi. Bana da ısmarlar mısın? Eyvallah. Kanka biz sizi rahatsız mı ettik?
Yo.
<laughs>
Ben bir tık öyle hissettim.
Evet. Bana dedi ki biz dedi seni sevmiyoruz dedi. O yüzden de sen gelince konuşmayı bıraktık dedi.
İçeriye nasıl girdi ama kendisi? Siz şahitsiniz.
Hiç sevmediğim bir adam.
Yani hiç sevmediğim birinin yanına gidiyorum dedi.
Evet.
Kim o?
Mao.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Güzel abi, ortamı kuruyoruz. Her şey hazır. Hoparlörlerimiz çalışmıyor falan.
Hadi gidelim.
Evet, klip hakkındaki görüşlerini, düşüncelerini alabilir miyim?
Bence klip çok keyifli geçiyor. Araba sahneleri çok güzel oldu. Çok havalı görüntüler aldık. Bu sahneden daha çok ümitliyim. Asıl bu sahnede çok güzel şeyler yaptık.
Arkadaki ses.
Akustiği yakaladı Cenk. Ben gidiyorum Cenk'e bakıyorum.
Ne rakıya düşerim bu gece. Evet Batıkan hazır mıyız?
Kardeşim fit yapar mıyız?
Abi yaparız. Aa Semicenk. Abi bir fotoğraf çekinsek şöyle.
Canım ne demek?
Evet arkadaşlar, herkesin eline koluna sağlık. Haydos!